Selam arkadaşlar, ben Şengül, Şengül Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili ikizler. Terazi, kova burçları nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle 10 Ocak 20 Ocak arası ex partner tarot açılımı yapacağım. Küslerde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Anlaşma yapabilecek misiniz? İstekler gerçekleşiyor mu? Buna bakacağım. Tabi bunlar genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizlere özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır. Hangisini dilerseniz bakımlarımız ücretlidir. Emeğimizin karşılığını alacağız elbette sevgili arkadaşlarım. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşabilirsiniz. Kendisinden yer ayırtabilirsiniz veya bilgi alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Kafadaki sorulardan, merak ettiklerinizden kurtulmak istiyorsanız sizlere özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenler. Şimdi sıra geldi. İkizler Burcu'ndan başlıyoruz bakalım. 10 Ocak 20 Ocak arası küslerde barış var mı? Ex partner tarot açılımı. Evet sevgili ikizler, sizler 10 Ocak 11-12 Ocak arası biraz öfkeli olabilirsiniz. Ateşlerden bir canlanma durumunuz var veya karşı partnere haber göndereceksiniz veya karşı partnerden haber bekleme durumlarınız da söz konusu. Haber verebilirsiniz, haber bekleyebilirsiniz. Böyle bir şey. Karşı partneriniz ise mutlu aşk, ebedi doyum istiyor. Bunların hayalini kurar iken ortak noktaya bakıldığında ortak noktada dikkatlilik durumu var. Dikkatli olmaya çalışacaksınız her iki taraf. Her iki tarafta dikkatli adım atmaya çalışacak. Sizin kısmınıza bakıldığında sevgili ikizler mahrumiyet geldi. Mahrum, kendinizi mutluluklardan, ortak nokta anlaşmalarından kendinizi mahrum hissedebilirsiniz. Fakat kendinize de yetiyorsunuz. Yalnızlık da sizi çökertmiyor veya yerle bir yapmıyor. Kendinize de yeten bir yapıya sahipsiniz. Güçlüsünüz en azından sevgili ikizler. Sizler bunu düşünürken veya bu duyguları yaşar iken karşı partner tekrar size kupa uzatma durumları görülüyor. Bakın burada körü körüne de olsa bir kupa uzatma durumu var. Ortak noktaya bakıldığında bir şeyleri kabule geçebilirsiniz. Olduğu gibi kabullenmek isteyebilirsiniz ve tekrar bakın burada aradığımı bulamadım, hayal kırıklıkları vesaire gibi bir durum söz konusu destenin altında. Sizin kısmınıza bakıldığında son derece iyi niyetli olmaya çalışacaksınız. Doyumda hissedeceksiniz kendinizi. Karşı partnerde uzun vadeli planlar yapıyor sizler için veya kendi için. Sizin kısmınıza bakıldığında sevgili ikizler korkulu hale, hırsa bürünebilirsiniz. Kaybetme korkusu yaşar iken karşı partnerde yıkım meydana geliyor veya yenilenme, bir şeyleri yıkıyor içindeki duygularında. Siz de bakın burada hayal kırıklığı vaziyetiniz var. Beklemedesiniz. Hala emeklerimin karşılığını alamadım.
Deme durumlarınız söz konusu. Karşı partnerde güçlü enerjilerle donanacak, güven duygusuna kapılabilir. Tekrar sizinle barışarak kendine güven takınabilir. Tekrar sizinle barışarak sevgili ise sevgili, evlilik isteyebilir sevgili arkadaşlarım veya batıl inançlara yönelebilir. Anlayın yani ne demek istediğimi. Ortak noktaya bakıldığında sevgili ikizler, her iki tarafta verici ama affetmeyen bir yapıya sahip olacaksınız. Birinin elinden tutup diğerine sırt dönme durumlarınız söz konusu sevgili ikizler. Şöyle sizin kısmınıza bakıldığında siz hem başarılı bir şekilde karşı tarafa haber gönderebilirsiniz, hem de karşı taraftan haber bekleme durumlarınız var veya bir yan dönme durumu da söz konusu sevgili arkadaşlarım. Bundan dolayı da karşı partnerde hayal kırıklığı, melankoli, geçmiş hataları değerlendirme durumları söz konusu. Yani şöyle bakıldığında adam akıllı barışınız, ortak nokta anlaşmanız görülmüyor sevgili ikizler ve karşı partnerleri. Ne diyor melekler? Kabuğunu kır diyorlar. Kabuğu kır. Olduğun kişi ol. Hem kendine hem dünyaya karşı. Artık kendin olma vaktin geldi diyor sevgili ikizlere ve karşı partnerlerine melekler söylüyor bunu sevgili arkadaşlarım. Evet. Şimdi sıra geldi terazi burcuna. Terazilerin bakayım 10 Ocak 20 Ocak barışları var mı? Ortak nokta anlaşmaları var mı? Vaziyet, durum nereye gidiyor? Şöyle bir bakalım. Evet sevgili teraziler, siz tahriplerden arınmak isteyebilirsiniz. 10 Ocak 11-12 Ocak arası o dönemlerde tahriplerden arınmak isteyebilirsiniz. Biraz geriye bakış da yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Sizler bu duyguları yaşarken karşı partneriniz ya size haber gönderecek ya sizden haber bekleyecek. Başarılı bir şekilde bir şeyleri başarmaya çalışabilir. Bazılarında da yan dönme durumları söz konusu. Ortak noktaya bakıldığında ortak noktada şeytanın cazibesi altındasınız. Tutsakta olduğunuzu düşünebilirsiniz. Elinizin ayağınızın bağlandığını, hareket edemediğinizi, isteklerinizin yerine gelmediğini veya karşı partnerinizden isteğiniz var. Bu olursa barışırız diyorsunuz ama karşı partner kısıtlı, tutuklu, bir türlü bir şeyleri başaramıyor veya siz başaramıyorsunuz. Ortak noktada cazibe durumları çıktı. Şeytanın tutsağı vaziyetindesiniz. Şeytan sizi tutsağına almış, kıpırdatmıyor. Sevgili terazi burçları ve karşı partnerleri, tabii her iki tarafı kapsıyor bu durum. Sizin kısmınıza bakıldığında ortalarda oluyor bu. Sizin kısmınıza bakıldığında siz kuşku içinde olabilirsiniz. Sevgili teraziler, isteklerim gerçekleşsin diyebilirsiniz. Artık bir şeyler yoluna girsin diyebilirsiniz. Dilekler tutabilirsiniz sevgili arkadaşlarım.
Karşı partner ise siz bunları yaşarken karşı partner sessizliğe, huzur arayışı içine girebilir veya çıkış yolu arayabilir sevgili arkadaşlarım. Bir şeyleri arayış içine girecek karşı partneriniz. Ortak noktaya bakıldığında ortak noktada hem cimrilik durumları var. Her iki tarafta o bana sevgisini tam göstermiyor, ben ona sevgisini tam göstermiyorum vesairesi gibi birbirinizin hakkında bunu düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hem bir yerde de sürprizli gelecek isteyebilirsiniz. Ah bir sürpriz olsa da bir şeyler yoluna girse diyebilirsiniz. Sabra verebilirsiniz olayı. Sevgili terazi ve karşı partnerler, sizlerin enerjisi yerinde olacak, doğurgan olacaksınız sevgili arkadaşlar. Bir şeyleri doğurmaya çalışırken karşı partner bakın size barış eli uzatmaya çalışıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Bir şeyleri askıya alacaksınız. Çünkü karşı partnerin de sıkıntıları var. Sıkıntılarını aşamamış bir vaziyette tam olarak hani %100 size barış eli uzatamıyor da %50 yapıyor bunu. Neden? Çünkü isteklerinizi tam olarak yerine getiremiyor. Böyle bir şansı yok, sıkıntı içinde. Ortak noktaya bakıldığında bir anda atağa geçiyorsunuz. Öfkelenme durumları söz konusu. Yıkımlar veya yenilenmeler, uzun vadeli plan yapmayı yıkıyorsunuz. Plan program yapmayı bir anda atabilirsiniz kenara sevgili terazi ve karşı partnerler. Şöyle bakıldığında hayal kırıklığı, bekleme, hala bir şeyler yoluna girmedi gibi bir vaziyet. Sizin kısmınızdan karşı kısma geçti. Karşı kısımda bir şeyleri değiştirmek isteyecek. Korkuları var. Kaybetme korkusu olabilir. Elinde mevcudunda ne varsa bunları kaybetmekten korkabilir karşı partnerleriniz sevgili teraziler. Bir şeyleri değiştirmek isteyecek, bir memnuniyetsizlik kaplayacak karşı partnerinizi. Ortak noktaya bakıldığında evet ortak noktada yani uzun vadeli plan yapmayı bırakacaksınız. Kendi içsel olarak iç dünyanızda sürprizli gelecek planları yapmaya çalışacaksınız. Yani şöyle bakıldığında adam akıllı barış, adam akıllı şöyle ortak nokta anlayış, anlaşmanız görülmüyor. Sevgili terazi ve karşı partnerler ne diyor melekler? Şükret diyor. Şu vaziyete dahi şükredin diyor. Sen elindeki güzelliklerin farkına vardıkça daha büyük güzellikler hayatınıza akacakmış sevgili terazi ve karşı partnerleri. Evet. Her iki tarafta sürprizli gelecek planlamaları, hayali kurabilir ama şöyle adam akıllı barışınız görülmüyor. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizlere özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenlerim diyeyim. Şimdi sıra geldi Kova burcuna. Evet sevgili Kova ve karşı partnerleri. Güzel.
Evet sevgili kova ve karşı partneri, sevgili kovalar, sizler 10 Ocak, 11 Ocak, 12 Ocak o dönem arasında içsel olarak kendinizi sorgulayabilirsiniz. Doğuş yaşayabilirsiniz. İçsel olarak bir sorgulama, bir rahatlama, bir ferahlama, bir canlanış, bir diriliş olabilir ruhen, bedenen, kalben. Sizlerde böyle bir şey meydana gelirken karşı partner hay Allah ya yine tutturamadık, yine hayal kırıklığı, yine başaramadık, yine istekler olmadı vesaire gibi düşüncede olacak. Ortak noktaya bakıldığında her iki tarafta ortak noktada bir anlaşma sağlamak istiyor. Ortak nokta anlaşması yapmak istiyorsunuz fakat olmuyor değil mi? Kader müsaade etmiyor. Sizin kısmınıza bakıldığında hayal kırıklığı, aradığımı bulamadım diyerek arkanızı dönüp gidiyorsunuz. Karşı partnere bakıldığında karşı partnerde bir değişim meydana gelecek. Kurak topraklarına yağmurlar yağmaya başlayacak. Güçlü enerjiler de olacak. Değişimlere doğru giderken ortak noktaya bakıldığında yine bir şeyleri askıya alma durumlarınız var. Çünkü denge sıkıntınız var. Bir şeyleri yerine oturtamıyorsunuz sevgili kova ve karşı partneri. Vaziyet nereye gidiyor? Evet sevgili kova, siz de körü körüne karşı partnere barış eli uzatma durumunuz söz konusu. Karşı partner ne yapıyor? Bir yıkım durumu var. Bir yenilenme, bir şeyleri yenilemek isteyecek. Siz biraz etki altında kalacaksınız. Karşı partner dostluğu da düşmanlığı da kuvvetli, keskin bir hal alıyor. Biraz cimrilik de yapabilir size karşı sevgiden dolayı. Siz ne yapacaksınız? Bir anda dürüstçe mücadeleye gireceksiniz. Karşı partner o duyguları yaşarken karşı partner ya fırsatlar yakalamak isteyecek tekrar sizinle bazı şeyleri düzeltmek için ya da kaçış. Bazıları kaçış yaşayabilir. Ben bunu %50 %50 veriyorum. Çünkü burada bakın ağlama durumları var. Karşı partner daha çok fırsat yakalamak isteyecek sevgili arkadaşlarım. Sizi kaybetmemek için. Ortak noktaya bakıldığında ortak noktada bir çatı altında birleşme, kupaların altında birleşme durumları, hayaller var. Bakın burada sürprizler geliyor. Aslında barışınız var sizin. Barış var fakat her iki tarafında isteği tam olarak gerçekleşmiyor. Yani bir şeyleri tam sizin isteğiniz karşı tarafa uymuyor. Karşı tarafın istediği size uymuyor gibi bir durum söz konusu. Sanırım biraz sabretmeniz lazım sevgili kova ve karşı partneri. Ne diyor melekler? Yüreğindekini söyle diyorlar. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açacakmış sevgili kova ve karşı partnerleri. Efendim bunlar tabii ki genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizlere özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlar.
Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot hangisini dilerseniz, kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizlere özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlar. Soruların cevabı tarottadır. Tarottan kaçış yok. Evet, benden özel açılım isteyen sevgili arkadaşlarım videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak kendisinden yer ayırtabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bakımlarımız ücretlidir, bilmeyenler için söylüyorum. Emeğimizin karşılığını alacağız sevgili arkadaşlarım. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.